Sıradaki hadisimiz Zikru itlaqi ismil hayri, hayır adının konması. Alel ef'ali salihati, salih fiillere. İzâ kânet min gayril muslimin, Müslümanlardan olmayan bir kimsenin yaptığı iyi işlere hayır denir mi veya denmesi diyelim. Yani hayırlı bir iş ama adam kafir veya kafirken yaptığı bir şey. Buna hayırlı iş adı konabilir mi? dört bin dört yüz on dört nolu hadis. Akhbarana Muhammed bin Ubeydillah ibn el-Fadl el-Kela'i. Bize Muhammed bin Ubeydullah bin el-Fadl el-Kela'i haber verdi. Kâle dedi ki, Haddesena Amr bin Osman bin Sa'id. Bize Amr bin Osman bin Said anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Ebi, bize babam anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Şuayb bin Ebi Hamza'ta, bize Şuayb bin Eb Eb Ebu Hamza anlattı. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'tan yani Ez-Zühri. Akhbarani Urve ibn Zübeyri. Zühri diyor ki bana Urve bin Ez-Zübeyir haber verdi. Enne Hakim ibn Hizam'in akhbarahu. Ona da Hakim bin Hizam haber vermiş. Ennehu kâle, demiş ki, Ya Resulallahi, ey Allah'ın Resulü. Eraeyte umuran, düşün ki benim kuntu etehennethu biha, benim cahiliyede yaptığım bazı işler vardı. Ve ben bunlarla ibadet düşüncesiyle bunları yapıyordum. Fil cahiliyeti, cahiliyede zamanındayken, henüz ben iman etmemişken, Allah'a ibadet olsun diye yaptığım şeyler vardı. Min sıletin, mesela sıla-i rahim yapardım. Ve atakatin, ataka, yani azat ederdim köleyi. Allah'a duyduğum kulluğun bir parçası olarak o dönemin anlayışıyla, cahiliye anlayışı içerisinde. Ve sadakatin, sadaka verirdim mesela. Bunlar ne oldu diye sormuş. Fehel fiha ecrun, bunlara bir ecir var mıdır? Oraları saydırmak istiyor.
Hani sigortaya saydırıyorlar ya böyle bir dönem öncesini. Şimdi bir de staj döneminde katmaya çalışıyorlar. Neredense aklıma geldi yani. İman öncesi dönemde yaptıklarını da hani hayra sayılabilir mi? Ben bunları ibadet düşüncesiyle yapıyordum diye sormuş Allah'ın Resulüne. Eğer yararsa bayağı oradan da bir şeyler olacak. Evet, وَيَرْجُوا رَحْمَةَ رَبِّهِ. Rabbinin rahmetini umuyor. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, A şıkkı hayır, B şıkkı evet olabilir. Başka nasıl? Niyetine göre olabilir. C. Resulullah çok bunların dışında hoş bir ifade kullanmış. Veciz bir ifade. Demiş ki, Eslemte ala ma selefe leke min hayrin. Zaten sen geçmişindeki hayır üzere Müslüman oldun. Yani Allah sende bir hayır bildi de sana hidayet etti ve Müslüman oldun. Demek istiyor ki hidayeti Cenab-ı Hak öyle rastgele dağıtmıyor. Var ki geçmişinde sende bir hayır, hani وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah onlarda bir hayır bildi mi onlara kesinlikle işittirir. Hakkı işittirir, hidayeti işittirir. Sırat-ı müstakimi duyurur ve buna muvaffak kılar. وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Dolayısıyla Resulullah hani mevcut haliyle bunlara karşılık hidayete muvaffak olduğunu zaten ifade edercesine bir cümle kullanmış. Ama kalkıp ona yani onların da sevabı olacak gibi teknik bir cevap vermemiş. Eslemte alâ mâ selefe leke min hayrin. Şimdi İbn-i Hibban rivayetin burasından tutmuş, o hayrı o yaptığı işlerle tek tek koymak istiyor. Halbuki orada önümüze tehlikeli bir süreç açılıyor. Çünkü biz Yani biz derken e, ümmet içerisinde esas olan bu, bildiğimiz salih amel ancak sağlam akide üzere olur. Ve buna hep şey örneğini verirler. Yani temel artı binanın katları. Binanın katları eğer salih ameller ise bu ancak temel üzerine kurulur. Temel de imanın kendisi, sağlam akide, tevhid üzere, şirk koşmaksızın. Dolayısıyla şirk olur da akide bozulur ise lein eşrakte leyahbatanne ameluka. O zaman bütün amellerin iptal olur, boşa çıkar, yerle bir olur. Sistem böyle çalışıyor. O yüzden temelleri koru, temellere dikkat et. Temellerin sağlam olmasına özenle yoğunlaş. Temellerde arıza oluşur. Şirk koşmaya başlarsın. Allah Azze ve Celle'nin hem yaratan, yegane yaratan hem de yaşatan, umuru, işleri tedbir eden, her şeyin ona baktığı ve ileyhi yurca'ul emru kulluhu. Buralarda problemli hale gelmeye başlar. Cinler işe giriyor, medyumlar arada iş tutuyor. Sanmaya başlarsan, başkaca güçler Cenab-ı Hakk'ın hükmünde ortaklık ediyor gibi evhama girersen, o zaman üzerine yığdığın ne kadar amel varsa hepsi çöker, moloz olur. Haclar, ibadetler, oruçlar vesaire. Evet. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ. İman kaydıyla ameli salihler işe yarar. Dolayısıyla eğer hani başlıktaki İbn-i Hibban'ın ifadesi üzere hadisi anlar da cahiliye zamanında adam putperest. Yaptığı işlerin velev ki sıla-i rahim olsun, velev ki köle azat etmek olsun, velev ki sadaka olsun, bunlara eğer ameli salih veya hayır diyecek olursak e, son iş sıkıntıya girer. Bence Resulullah böyle bir şey demek istememiş. O sendeki bir iyilikten söz ediyor. Esla, yani وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ hayrandaki Allah onlarda bir hayır bilirse, O bir düzgünlük, o içinde bir e, iyileşme, iyiliğe hazır istidat yani. İşte Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Ömer'de bilip hidayet ettiği, Cenab-ı Hakk'ın diğerlerinde bilip hidayet ettiği, e, işte hıyarukum fil cahiliyeti, hıyarukum fil İslam'daki gibi yani o maden gibi diyor Resulullah. Onda bir iyilik gördü mü Cenab-ı Hak, bir dürüstlük. Allah Azze ve Celle ona hidayetin kapısını araladı ve öyle kimseleri hidayete muvaffak kıldı. Ama adam hidayete el verir bir kimse değil, kötü. Yani gerçeğin üzerini ezer, bir dürüstlük yok, basar geçer, karaktersiz. Cenab-ı Hak böylelerini hidayete muvaffak etmez. Onları سَأَصْرِفُ عَنْ آيَاتِيَ الَّذ۪ينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ ayetindeki gibi müstekbirler, tekeb tekebbür edenler, savacağım dedi. Onları ayetlerimden uzaklaştıracağım diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla bu buradaki hayır ondaki bu anlamda bir e, özdeki bir hayır olarak düşünüyorum. Yoksa bir kimsenin cahiliyedeki amelleri de makbuldür. Onlar da e, karşılık bulur demeye e, yer yok gibi. Zaten Resulullah da böylesi sarih bir ifadeyle onaylamamış gibi gözüküyor.
Acaba eskiden bir devrinden.